Eskil'in kıyısında, kuru ve düz ovanın ortasında tek başına duran bir çiftlik vardı. Hasan, o gece geç saate kadar tarlada kalmıştı. Gündüz çok sıcak olmuş, bu yüzden çalışmayı geceye bırakmıştı. Farları güçlüydü, traktörü eski ama hala sağlamdı. Gecenin sessizliğinde sadece motorun uğultusu vardı. Tarlanın son sırasına geldiğinde, uzakta bir karartı dikkatini çekti. Önce bir ağaç sandı, sonra bir figür olduğunu fark etti. Duran, kımıldamayan biri. Ya da bir şey. Kafasını sallayıp yoluna devam etti. Gözüm aldanıyor, dedi kendi kendine. Fakat traktör o noktaya yaklaştıkça motor aniden hırıltıyla sarsıldı ve stop etti. Her şey sessizleşti. Hasan aşağı inip motor kapağını açtı. Hiçbir şey yoktu. Ama birden soğuk bir rüzgar esti, Temmuz ortasında, Bozkır'da hissedilmemesi gereken bir soğuk. Arka tarafından gelen ayak seslerini duydu. Sert ve düzenli. Dönüp baktığında kimseyi göremedi. Ama traktörün koltuğunda biri oturuyordu. Hasan'ın dizleri boşaldı. Koltukta oturan babasıydı. Sadece "Ba, ba, ba, ba" diyebildi. 1998'de aynı traktörle devrilip ölmüştü. Üzerinde o son gün giydiği mavi tulumu vardı. Gözleri karanlıktı ama yüzünde garip bir huzur vardı. Elini yavaşça vites koluna uzattı. Traktör birden çalıştı. Işıklar yandı. Hasan refleksle geri çekildi ama motor kendi kendine ileri hareket etmeye başladı. Tarlanın sonuna doğru ilerledi, sonra tam sınırda, sis gibi bir şeyin içinde kayboldu. Hasan korkudan eve gitti, kimseye bir şey diyemedi. Sabah tarlaya gittiğinde traktör, tarlanın tam ortasında duruyordu. Kontak anahtarı yerindeydi ama babasının ölmeden önce son giydiği o eski mavi tulum koltuğun üstünde duruyordu. Hasan o günden sonra bir daha gece sürmedi.